Selam arkadaşlar. Bugün videomuzda PUBG Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçta gördüğünüz gibi Carl abi ile karşılaştık. Carl is back var ya.
Arkadaşlar.
Mükemmelim oğlum, çok mutluyum.
Sarı mumya attım arkadaşlar. Arkadaşlar sarı mumya attım. Sarı mumya.
Gördüğünüz gibi gözüküyor.
Ben al, ben al.
Ben almadım beni.
Ben al, ben al.
Oğlum neredesin lan? Ben Carl abi alırım.
Carl abi mi ben mi?
Carl abi tabii ki de. Carl abi beni bekle.
Tam sana küstüm. Tam sana küstüm.
Küsersen küs lan. Bana ne? Carl abiye saldıran mı var lan?
Tamam sana küstüm. Hatırladım abi, şimdi hatırladım abi. Aşağıda. Abi.
Oğlum bu gerçek YouTuber lan, gerçek.
Ananı avradını.
Oğlum.
Ay. Abi şimdi hatırladım şimdi. Kartıydı. Ah ah.
Carl abi işte. Carl abi isteğimi kabul eder misin?
Ben onların videosunu biliyorum abi.
Seni...
Ben videolarını izliyorum lan. Videolarını izliyorum abi seni.
Abi çok seviyorum seni.
Ben de abi.
Yok abi, ben mumya istemiyorum.
Bana sarı olmuyor.
Tamam deneyeyim bak.
Adamın şişmiş var.
Bakalım baş.
Benim ilk tane.
Ne? Oy firavuna bak.
Oy.
Adam çekti firavunu biz. Oha ya. Neyse. Ben
Abi yetişemiyor. Yetişemiyor verdi ya.
Carl abi.
Karla. Karla abi beni motoru açabilir misin ya?
Ben seni çok seviyorum.
Lütfen.
Carl abi seninle vs atabilir miyim? İsteğimi kabul edersin değil mi?
Abi motoru çevirebilir misin abi? Motoru çevirebilir misin motoru?
Carl abi motoru çevirebilir misin Ducati'ye?
Çevirebilir misin?
Ducati'ye çevirseydin ya. Kanka ben istiyorum. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Al.
Ben bir şey
Adamın ya şeyine bak. Adam bildiğin YouTuber'layız.
Ay.
YouTuber. Oğlum ben şu anda kiminle olduğumu bile tanıyamıyorum. Öyle bir değişik birisi var ki. Carl abi her zaman arkandayız.
Evet abi sen araba bile getirdim.
Kanka getir lan buraya Mirado'yu. Abi Mirado var değil mi? Mirado vardı bu adamda. Abi Mirado'yu dene kanka.
Bir araba yapsam abi.
Uy Mirado'ya bak. Mirado'ya bak kanka, bin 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 bin. Bin.
Aa. Bir kere oynayayım, süreyim ya. Bir kere süreyim hadi ya.
Oğlum arabaya bak. Arabada gaz pedal şarkısını koyacağız.
Biraz süreyim.
Arabada gaz pedal. Kanka.
Attım.
Al, ah alırsın.
Bana biraz
Aynen. Oğlum Carl abiyle aynı maçtayız. Adam YouTuber.
araba çevirebilir misin?
Hayır. Oha. Oha. Kanka arabaya bak. Arabaya bak anasını satayım. Uy.
Ay.
<laughs> Oo. Anne, anne.
Ne bu ne bu ne bu ne? Abi iç yürüme geçer iç yürüme. İç yürümeye geç. Üf, şuna bak. Ananı. Arabaya bak. Kanka sen de bunu sür. Sen de bunu sür. Kanka şunu çevirsene.
Abi bunu çevirir misin?
Abi ne çok kar abi gördüğüm için daha çok kanka kar abi gördüğüm için daha çok sevindim.
Eder misin? Kanka daha önce ben bir sürü YouTuber'la karşılaştım ama Carl abiyle hiç karşılaşmamıştım. Kanka ben şu anda gördüğüme bile inanamıyorum. Biz şu anda Carl abiyle gerçekten mi aynı maçtayız yoksa değil miyiz?
Bu benim arabam değil mi lan? Bu benim arabam. Yok bu senin araban. O benim arabamı niye patlatıyorsun kanka ya?
Kanka. Kanka yok, terliğini Carl abi sen yap, sen sür sen. Carl abi sen sür sen ya. Kardeşim bu arada Carl abiyle ya oğlum ben inanamıyorum. Ben daha inanmamışım.
İç tarafa bir baksana iç tarafa. İç taraf çok güzel.
Oğlum bu araba ölüm duyurulu.
Aa biz botu izliyorum. Hadi be gidelim.
Burası bir Carl abi kastı ya. Kastı biraz.
Ben hala kasmıyorum. Bak şimdi kas bak. Şimdi
Carl abi ezdiler.
abi.
Carl abi. Carl abi isteğimi kabul eder misin?
Ananı sikeyim.
Baş.
Abi işlerimi kabul et abi işlerimi. İşlerimi kabul et.
Oğlum YouTuber'la aynı maçtayız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ben sana bir çare.
Bay bay.